Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte T G yüz on yedi markalı Bluetooth hoparlörleri inceleyeceğiz. Hoparlörü ben hepsi buradan almıştım. İki günde elime geldi bu hoparlör. Şöyle sizin için ambalajını söküyorum. Şöyle bir hoparlör. Şöyle şurada renk şeyleri var. Kutuyu bir kenara atalım. Şuradan açalım. Burada bir böyle ufak tefek idare edecek bir A U X kablosu var. İdare eder. A U X kablosunu kenara. Burada kullanma kılavuzu var. Burada şarj kablosu var. Ufak. Yine yeter. Adaptörünüzü takacağınız kadar. Burada. En iyi yerine geliyor şu an. Evet, hoparlörümüz bu renkte. Kamufle renginde aldıydım ben. Öyle sipariş etmiştim. Güzel bir rengi var bence. Ee, kullanma kılavuzunuzu okuyayım biraz. Ee, hoparlör doksan doksan desibele kadar ses çıkarıyormuş. Bataryası üç nokta yedi watt, bin iki yüz ampermiş. Yaklaşık e, dayanma süresi ise altı ile sekiz saatmiş çalışma süresi. Hoparlörümüzün sesini bir test edelim. Şimdi sesini test etmeden önce arka tarafında şöyle bir çok güzel bir dokulu yer var. Tam şurasında gizli bir e, yani su geçmemesi için güzel bir yer yapmışlar. U S B girişi var, A U X girişi var, S D girişi var ve buradan da şarj oluyor. Burası güzel bir yer. Burayı kapatalım. Hoparlörümüzü buradan başlatıyoruz. Böyle basılı tuttuğumuzda böyle bir ses yapıyor.
Bluetooth mode.
Şimdi bunu telefonumuza bağlayalım.
You wanna tell me what this is all about?
Daha sesi açmadım. Daha yarıda ses. Buradan
As I walk the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left.
fulleniyor. Buradan kısılıyor. Buradan kapanıyor.
'Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like
Arkadaşlar hoparlörümüzün bir bu tarafında bir de bu tarafında ses var. Yani çift taraflı ama buradan yani dışarıdan gözükmüyor. Aslında hoparlörde hem bu tarafta hem bu tarafta ses var. Şimdi en güzel kısma geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar hoparlörümüze su testi deneyeceğiz. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, cihazımız çok güzel. Gerçekten bu fiyata alınabilecek Bluetooth hoparlörlerden bir tanesi bu. Fiyatı da çok uygun. Gerçekten altmış T L'ye alınabilecek güzel bir cihaz. Ses kalitesi olsun, su, su geçirmezliği olsun. Ben tavsiye ediyorum bu cihazı. Hepsiburada'dan almıştım. Diğer internet sitelerinde de vardır. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı videolarda görüşmek üzere.